Şu nasıl?
He?
Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Aynen aynen geliyorum.
Bugün biz mobilyacıdayız.
Buranın kapı
Halı bakıyoruz.
Koridorun bak ya baksın herhalde.
Merhaba.
Evet.
Uy, bu bizim hava gibi.
Yarın akşam olsa işte böyle akşam da veriyorum.
Zülfiye, ben şunu beğendim.
O ne? O ne?
Akşam.
Bu da rengini sevmedim ben bunu.
Tamam.
Hangisini?
Şu güzelmiş.
Ararız hadi.
Biraz daha
Ne?
Ben de bunu beğendim.
ağır.
Ne yapayım? Yarın araba
Merhaba.
Şu da güzel.
Şu kaç lira ki Zülfiye?
Bak şu güzel. Ben bunu görmedim.
Kontağım gitti.
bakalım. Dur müşteri
Kontağım gitti.
Şu güzel.
Heh, vallahi
Aa.
yapsın.
ben de şunu beğendim.
Tamam.
Şu ve şu.
Abi bunlar ne kadardı?
Bunlar 2000 lira. Bunlar kaliteli halı.
Hmm.
Normalde bu halı 4800 lira halı buradakiler.
Ben bunu
Öyle mi? Şu güzel.
Biz bunu yarı fiyatlarına veriyoruz.
beğendim.
Yollukları, halıları.
Hı hı.
Siz duymamışsınız herhalde. Burada <laughs> bayağı sat.
Biz duymadık abi.
Duymadık. Tesadüf geldik.
Orijinal halı bunlar.
Koltuk soracaktık buna.
Aynen.
Şunlardan vardı abi annemin de. Böyle sararmış gibi oluyor. Neredeydi hani baktığımız yer?
Merhaba.
Dur şunlardı.
Bunu beğendim.
Bunlar şuradakiler orijinal.
Bunlar
Bunlar şey biraz öbürlerine hafif ince.
işte vardı. Annem de aldıydı bir. Normalde modelleri çok güzel.
Güzel. Hatası böyle defolu falan halı değil yani.
Hmm.
Yok güzel. Ben de şu
1000 lira değil mi abi?
1000 lira.
yeşil hoşuma gitti.
Bunlar da az sayıda kaldı. Bunlar bayağı 400 tane sattık. 450 tane sattık.
Hangisini alsam? Merhaba halıya bak.
Hepsinin ayrı modeli var. Mesela şöyle açayım abi.
Bu da Fransız modelmiş arkadaşlar.
Şöyle bak da bak halı.
3000 yok 300 euroymuş fiyatı.
Yani yolluktan ucuza da geliyor.
Bunlar da yolluk.
Onlar da 150'den başlıyor fiyatlar.
Efendim.
Halıya bak.
Dikime ücret alınır.
Kocaman.
Ay ben de şunu sevdim.
O da uygun mesela bak yolluk.
Biz bunu geçen yaptıydık.
Normal.
Bu da eski model gibi ama.
Ama fiyatı normal şey fiyatları.
Bunun tüylüsü yok mu şu?
He, o tülden bitti o.
Değil mi?
Gelecek onlar.
Ya bunlar da 2000 lira.
Bak şunlar 150'den dediğim başlayan şeyler ha.
150.
6 jel olanlar.
Hı hı.
Bunların bir tık kalınlığı var. Derisi saçaklı.
Ha, şu da benim ünitemden.
180 lira. Daha kalını var 220 lira.
Koltuklar da güzelmiş.
Şu kalınlar
Sehpa. Ay kamerayı sileyim mi be?
Merhaba burada oturuyor mu?
Kamerayı silmediğim için mi böyle ışıktan dolayı mı?
Merhaba gel yanıma.
Sileyim mi kamerayı be? Sileyim.
şeyin kalınları bak. Yolun
Gel yanıma.
Bir aydınlanayım.
daha şurada derisi marka dedikleri.
Ayakkabını tıka.
Hı hı.
Kalınlığına benziyor.
Telini çıkartmışsın gel.
Aynen.
Giy.
Merhaba çok
Şu 180 değil mi?
Burada da
Burada iki çeşit var bak.
ünite falan var.
Şu bu model mesela. Şu 180 şey 150.
Ben şunları çok seviyorum. Bu oturma gruplarını.
Ne kadar?
Mutfak için. Bu da hoş. Onlar da yatak odası.
Merhaba bana yataktan al.
Fatma Zehra, sana bunu mu alalım?
80 santim mi? 80'i şu kalın var.
Kalk kalk. Kalk hadi.
Şu var bak.
Bunun fiyatını bir sorayım, tamam mı ben?
Tamam.
Hı.
Bana pembe
Kalın.
Hepinize merhaba. Gün içerisindeki ikinci videom. Bu da Deren'in şapkası. <laughs> Ay ay. Bugün Deren bunu istedi. Bunu aldım. Oyuncak. Ne işe yaradığını inanın ki bilmiyorum. Bu motorun kontra. Zararlı biliyorum ama bulyon aldım. Tatsız oluyor yemekler.
Ne baba ben çekilmedim.
Bu da kartım. Poşeti de buraya alayım. Şimdi bir yağ var aslında. Parmak köfte vardı arkadaşlar. Onları çıkartayım, kızartayım. Babam işten gelecek. Hem bir yandan kızartma yapayım. Hem de bir yandan sizinle biraz sohbet edelim. Dışarıya da su açtım. Patates falan sulanıyor, biber falan.
Ne baba?
Zaten bir şey ekmedim. Patates, biber, domates, patlıcan, mor lahana. Biz mor lahananın turşusunu seviyoruz. Yiyorum ben yani. Hoş oluyor. Patates salatasının yanına falan güzel oluyor. Beğeniyorum. Onun dışında başka ne vardı? Salatalık var işte. Öyle çok bir şey ekmedim bu yıl. Geçen yıl çok ektik. Aslında geçen yılki düzende bir bahçemiz yok inanın yani. Geçen yıl çok iyiydi. Bu yıl hastalık geldi. Çok iyi değil. Instagram kapatıldı arkadaşlar. Ben de tam Instagram'a video atarken Instagram kapatıldı yani. Bu da benim çok sinirlerimi bozdu. Ay bu niye bu kadar ses çıkartıyor? Anlamadım. He, buzlu olduğundan. Ben de bu aralar çok hayat sorgular oldum. Niye o öyle oluyor? Niye bu böyle oluyor diye. Ama maşa nerede diye baktım. Maşa buradaymış. Buzlu olduğu için herhalde. Köfte yapacağım. Bir de yanına pilav yapacağım arkadaşlar. Belki balkonu yıkarım çünkü çok tozlu. Aslında mutfak falan derli toplu. Bir şey yapayım. Oraları süpüreyim, sileyim, süpüreyim. Dışarıları. Belki o zaman video çekerim. Bir yere sabitlerim ya da Deren çeker. Şimdi bu yemeği yapayım. Son halini gösteririm. Ondan sonra dışarıya geçerim. Bunu nasıl sereceğim?
Hangisini?
Neyse böyle dursun. Ay, hadi abla.
Hı?
Babamı gördü ya havlu Fatma.
Hey babamı gördü.
Ha.
Babam da pezeden bakıyor.
Sen niye bunun beyazlarını çarptın?
Merve babam da sana pezeden bakıyor.
Kız o duşa girdi. İşten geldi ya.
Ha, dursana. Bana mı yapacak ki?
Evet.
Ben de tıraş yapıyor zannettim.
<laughs>
Yine geldi ya. Merve tişört yok mu?
Ne tişört anne?
Birazcık yapsak mı?
Fatma bu tişört niye lekeli kalmış?
Bakayım hele bir. Ya, lekeli diye bir tane leke.
Emoş nereye sürttü ki onu?
Bilmiyorum ki.
Allah Allah.
Allah Allah. Birileri mi sürttü düştü mü?
Bu tulum ya. O yüzden böyle seviyorum.
Hı hı.
Carı kuruyor.
Merhaba babama havlıyor bak. Senin baban o. Ya.
Senin de baban.
Ne?
Ha Fatih'e mi diyor senin baban diye?
He. Niye havlıyor babasına?
Vallahi esnaf sermeyi de unuttum. Emoş seriyordu ya.
Merhaba birazcık uzaktan yaklaşayım mı? Merve patik kanamaya bakıyor tekim onu?
Evet arkadaşlar, ben eve geldim. Mobilyacıya gittiğimiz videoyla yemek yaptığım videoyu <laughs> birleştirdim. Elimin böyle olur peki. Şimdi birkaç kez sobayı yaktım. Hatta bayağı yaktım. Çünkü bizim fırınımız bozuk arkadaşlar. Fırın yemeği falan yaptığım zaman ya da misafir gelecek zaman kek falan yapacağım zaman sobayı yakıyorum. Sobada pişiriyorum. Sobayı çırpacağım. Çırpıp geri tekrar yerine kuracağım arkadaşlar.
Şimdi merhaba.
Efendim.
Ama kulamazsın. Dışarıda dursun, bazlama havan yaparız.
Ama zaten kış geliyor.
Ama ısınsın mı? Nasıl dahıdan girer?
Balkonda çırparım, geri takarım annem. Tamam mı?
Ama dahamazsın ki.
Takarım ben. Ben bir takayım da sen bir bak.
Ama gözüm göremedi.
<laughs> Gözüm görmedi o zaman, gözlüğüm yoktu. Aslında çıkarsam mı ki? Merdiven boyuna koysam. Merdiven boyuna koyayım mı sobaya? Çırpıp.
Orada mı yakalır?
Bilmiyorum.
Ben de orada yakalır. Ben de mozay tutmayalım, Merve parka gidelim.
Ne yapacağım parkta?
Ya oynamak istiyorum, bir de tetikte kalırım.
Motoru babam götürdü.
Yine.
Koyu.
Ya.
Ay nasıl güneş vurdu Fatma. Aslında perdelerimizi de yıkaldı da bir diye mi atsam ki Fatma?
Meyve.
Hey.
Aman atma atma.
Evet arkadaşlar, ben sobayı çıkardım. Evin son hali şöyle durun.
Tablet oynayayım.
Böyle oldu. Ay şunu çıkartmayı unuttum. Onu da çıkartsam çok güzel olacak. Son hali böyle evin. Ben beğendim. Güzel oldu. Bunu da ortaya koydum. Normalde buraya koyacaktım. Ama ortaya koydum. Böyle oldu.
Bir şey olmaz.
Sehpayı da oraya koydum. Buraya da sandalye koydum. Bazen şarjım olmadığı zaman buradan şey yapıyorum. Bu da televizyonun. Bunu arkaya sabitlerim. Ay, ay. Telekameram çok kötü çekiyor. Niye? Işık yok o yüzden. Ay burayı hiç çekmiyor. Hiç gitmeyeyim o zaman. Yatak odasını temizledim arkadaşlar. Burayı temizledim. Böyle baştan aşağı bir dip köşe. El salla.
Tablet izliyordum.
El salla. Fatma Deren'e de pijamasını giydirdim.
Tablet.
Aslında perdeleri de yıkayacaktım. Geri yıkamaktan vazgeçtim.
Ne baba? Bir şey olmaz mı? Açayım mı?
Açma annem. Bitirince aç, olmaz mı?
Ne baba?
Telif yiyoruz.
Ne baba?
Efendim.
O zaman bir şey diyeceğim gülüm.
De bakayım.
İkimiz banyo yapmıyorum. Hı.
Sen banyodan korkuyor musun? Ben seni banyo yapmayacağım ama bugün.
Ya.
Yattın mı? Saçların dağılmış.
Yine yattım mı? Yatarım mı?
Yatalım. Saatte kaç oldu? Bayağı geç oldu.
12 saatime var.
Deren'in köpeği, kedisi.
12, 12 5.
Bak bakalım. Getir bakalım, saatini göster. Hayır, öyle kullanamazsın. Düzgün şey yap bunu. Göster.
Merhaba, o zaman bunu tak.
Efendim. Hayır çıkartma, bak şöyle yap. Heh. Kaçmış? 9:13. Kanka yanlış bu. Bu saat yanlış Deren.
Bak ben baktığımda bozulmuyor.
Ya.
Vallahi. Ben damattım bozulmuyor.
İyi, işin iyi. Evet arkadaşlar, hepinize iyi geceler. Deren sesini kıs aşkım. Hoşçakalın. Hepinize günaydın arkadaşlar. Bugün bizim 101'de olan aylardır şu Burcu sarmayı deneyeceğiz.
Onun tadı da güzel mi ki?
Bakacağız güzel mi değil mi? Fatma Deren çatal getirmiş de bunu elle yiyorlar. O yüzden ben elle yiyeceğim onu.
Ben değil mi?
Ay, açamadım.
Ben tatana yemeyeceğim.
Açamadım.
Tamam.
Asam.
Deren ne yapıyorsun masaya? Yapma. Düzgün otur.
Abu yapısı bu.
Ay açılmıyor, şaka mı?
Şaka. Ben de.
Ay durun. Ben açtım arkadaşlar.
Ay. <laughs> Tadısına bir baksak. Ben.
Bim'de de vardı herhalde ya. Bunun bir değişiği de.
Hı hı.
Ay tam bilmiyorum ne. Deren çok merak ediyor.
Elimden ne yiyor bu?
Nasıl yağlı?
Tadı güzel mi?
Güzel.
Kaç puan veriyorsun? Tadı güzel.
Hı hı.
Tadı güzel ama ben pirinç sevmiyorum.
Pirinç bu.
Pirinçli var.
Hı hı.
Pirinç de var içinde.
Aha.
Yenir mi yenir ama ev sarmasına asla uymuyor.
Yok anne.
Ama pek de yiyecek bir şey değil bence.
Hı hı.
Böyle deyip deyip yemem peki.
Hı. Çok yağlı ama.
Çok yağlı.
Yağ geliyor tadımıza.
Evet. Bunu ablan ayı Fatma.
Tamam.
Ama çok güzel böyle pişmiş. Çok güzel yani dağılıyor ağızda. Yenilir mi yenilir ama tavsiye etmem. Para verdik yani biz bitirmek zorundayız bunu.
Ve baba kaç puan verelim?
10 üzerinden
Hı hı.
7 yani.
Hı hı.
Ben 7 veriyorum. Sen kaç veriyorsun Fatma?
Ben 2.
Çok mu beğendin?
Hı hı. Bunu kime ait?
Ben yemem ya bunu.
Ben yiyeyim mi?
Bizim de emoşisi.
Güzel mi?
Çok beğendim.
Çok mu beğendin? Damlatma üstünde.
Ama böyle abarttıkları kadar yok. Yani onu söyleyeyim. Abarttıkları kadar. Oo çok güzel falan. Benim damak zevkime pek şey yapmadı. Hitap etmedi.
Yağ gibi.
Ama çok yağlı.
Yağ.
Böyle güzel bir hissiyat veriyor ama tadı pek bana uymadı. Yine de yiyeceğim. Çünkü sarmalara bir zaafım var benim.
Hı hı.
Sarma çok severim.
Çok güzel.
Fatma Deren zaten yani bakkaldan beri elinde taşıyor bunu. Hadi çekelim, hadi yiyelim falan diye. Deren çok sever sarmayı.
Hmm.
Bunu da yesin. Yani.